Merhaba arkadaşlar. Elimdeki ürün Sarebaby'nin hastane çıkışlarından olan Nişantaşı. Ben şimdi size bu ürünü anlatırken aynı zamanda paketi açıp tek tek ürünleri göstermek istiyorum. Nişantaşı serisi öncelikle adını ülkemizin moda merkezi Nişantaşı semtinden almış. Sarebaby'nin diğer ürünlerinde de olduğu gibi yüzde yüz doğal pamuktan üretilmiş ve inanılmaz yumuşak bir dokuya sahip. Bu hastane çıkışı seti hem çok şık, hem çok modern, hem de çok sağlıklı. Tamamen anti-alerjik ve antibakteriyel olarak üretilmiş. Bu da çok önemli. Ürünlerde baskı hiçbir şekilde kullanılmıyor. Baskılar zamanla yıpranıp bebeklerin cildinde tahrişlere yol açabiliyor. Bunun yerine Sarebaby baskı yerine ürünlerini nakışlar ile süslüyor. Ben çok beğendim. Sizin de beğeneceğinize eminim.